2 dakikada bir net kazanmaya hazır mısın? Hazırsan başlayalım. Arkadaşlar bu tarz özel tanım verilen sorular TYT'nin gözdelerinden 2026'da bekliyorum. İyi dinle. X ve Y pozitif tam sayılar verilmiş. Özel bir SXY tanımlanmış. X artı Y tekse farklarını, X artı Y çiftse çarpımlarını al demiş. Şimdi bize de S10'a A, S9'a B 49 verilmiş. Hemen aklıma bunun 10'un katı olan bir sayı, bunun 9'un katı olan bir sayı olduğu için 49'u elde etmek için senaryolar geliyor. Peki soruyu okuyalım önce. Eşitliğini sağlayan en küçük A ve B pozitif tam sayılar için S, A, B kaçtır? Arkadaşlar şimdi bunların çarpımlarından 40'ı elde edebilirim. Yani buradan elde edebilirim. Bakalım sağlıyor mu? A yerine 4 verdiğim zaman 14, toplamları çift olduğu için gerçekten çarpımları geliyor. Doğal olarak ben buraya 40 sonucunu yazdım A4 iken. B'de ise 9 gelmesi için B'yi 1 varsayayım ki zaten olabilecek en küçük B değeri 1. Toplamları yine çift geldiği için 9 çarpı 1'den 9 sonucunu elde ediyorum ve 49 toplamını sağlıyorum. O zaman arkadaşlar A4 B1 için bu sağlanıyor. Daha küçük bir değer olamaz. S4'e 1'i istiyor soru. 4 ile 1'in toplamı 5 arkadaşlar. Tek olduğu için farkları bizim için mühim olacak. 4 eksi 1 3 cevabını vereceğiz. Bu tarz sorulara dikkat. Bundan sonra her gün 2 dakikada bir net kazanmak için abone ol, bildirimleri aç ve beni bekle.